Malatya halkımıza geçmiş olsun dileklerimi ileterek başlamak istiyorum. Malatya'nın batısında Sürgü'den başlayarak Doğanşehir, Yazıhan, Hekimhan ve Tunceli'nin Ovacık fayıyla birleşen bir fayımız var. Bu fay üzerinde deprem meydana geldi. Malatya fayı, Malatya'nın batısında bulunuyor bu fay. Malatya'nın batısındaki bu fayın deprem üretme potansiyeli çok yüksek olmadığını düşünüyorum ben. Malatya fayının Doğu Anadolu fayı ya da Kuzey Anadolu fayına göre enerji biriktirme oranı daha az diye söyleyebiliriz ve çok uzun periyotlar içerisinde büyük deprem üretebilmiş ama bu büyük depremler de 6-6,5 civarlarında olmuş. Daha önce 10 bin yıl önce böyle bir deprem olmuş. Yani şunu söylemek istiyorum. Malatya'nın etkili olacak fayı şimdi Pötürge segmenti kırıldıktan sonra Erkenek segmentinde biliyorsunuz hareket söz konusu. Erkenek segmenti Sincik'ten başlıyor. Çelikhan, Pazarcık ve Gölbaşı'na kadar. Gölbaşı'ndan sonra da Türkoğlu'na kadar uzanan fay üzerindeki hareketler büyük deprem üretme potansiyeline sahip bir fay burası. Dediğim gibi Malatya fayı bu kadar büyük depremler üretemeyecek. Bir de şunu söyleyebilirim. Oradaki yapı stoku, Hekimhan tarafındaki yapı stokunun çok sağlıklı olmadığı için oradaki bu 6-6,5'luk deprem bile oradaki yapı stokuna zarar verecektir. Ama bizim betonarme ile yapılmış, mühendislik hizmeti almış binalarımıza bu büyüklükteki depremler çok hasar veremez. Malatya fayı için tekrar başa dönersek Malatya fayı çok büyük deprem üreteceğini tahmin etmiyorum. Yani Malatya etkisi de Pötürge segmenti ve Erkenek segmenti kadar etkili deprem üretmeyecek diye tahmin ediyoruz. Malatya'nın batısından da güneyinden de kuzeyinden de faylarla çevrili bir ilde yaşıyoruz. Bu ilin her zaman depremle muhataplığı söz konusu. Şimdi bizim yapmamız gereken fayın uzunluğu, fayın nerede olduğu, hangi fayda, hangi büyüklükte deprem beklenmekten ziyade biz yapmamız gereken binalarla ilgili çözüm üretmek zorundayız. Yani binalarımızı bu depremlere hazır hale getirmek durumundayız. Bu depremlerle her zaman karşılaşacağız ve hazırlıklı olmak durumundayız.